Köşe vuruşunu kullanıyor Whipman. Ve top filelerde gol. İlk gol geldi. Vedat Önel. bir sıfır öne geçirdi Whipman'i Vedat Önel. Gol Vedat. on üçüncü dakikada durumu iki sıfır yaptı Whipman. Traore. Takımın en önemli oyuncusu. Traore müthiş bir gol attı. üç oldu. İbrahim Traore. üç dakikada üç gol. Hamza. Utkan. Tehlikeli bir pozisyon. Farkı azaltma çabası ve top ağlara gitti. üç bir oldu sevgili izleyiciler. Fark ikiye düştü. Seytan Yazıcı topu ağlara gönderdi ve durum üç bir. Korner attı. Samuel Adeyemi. Ve ikinci gol. Durum üç iki oldu. Top ileriye gitti sevgili izleyiciler. yedi numaralı formasıyla Ferhat golü attı. Ferhat Çakır. Muammer Sancaklı topun gerisinde. Muammer. Traore! Traore! İbrahim Traore! dört iki oldu. Gol İbrahim Traore. Hamza topun gerisinde ikili bir baraj var. Hamza güzel bir plase. Kaleci aynı güzellikte çıkardı. Samet Özel. Utkan. İbrahim Traore. Ve top filelere gitti sevgili izleyiciler. Şık bir gol geldi. Top ağlara gitti. Muhammed Polat. altı iki. İşaret geldi. Hamza Güral'den geri geldi. Şimdi yerden bir pas Seytan'dan ve top filelere gitti. altı üç oldu. Umutlanıyor bu golle sevgili izleyiciler. Çayeli F C. Büyük bir hata, top filelere gitti. Bu hatayı affetmedi Zahir Deniz Özlü. Kayra Umut Sigorta bir sıfır öne geçiyor. Gol Zahir.
Şimdi kaleye bir vuruş ve top filelere gitti, beraberlik golü. Bir birlik beraberliği yakalıyor sevgili izleyiciler. Beymona F C. Topu ağlara gönderdi Amar Sulsevic. Oğuzhan. Topu geriye attı Yaşar. Ters bir top ve filelere gitti. Defansın büyük hatası, top ağlara gidiyor sevgili izleyiciler. Amar Sulsevic takımının ve kendisinin ikinci golünü attı. Çok güzel Oğuzhan. Tekrar Oğuzhan. Oğuzhan pasını verdi. Gol pozisyonu ve top filelere gitti. iki iki oldu sevgili izleyiciler. Atış kullanacak. Ceza alanı ve top filelerde. Top ağlara gitti. üç iki oldu sevgili izleyiciler. Beymona F C durumu üç ikiye getirdi. Enis Çikotiç golü attı. Mehmet Veysel. Ve top ağlara gidiyor sevgili izleyiciler. Zahir Deniz Özlü topu ağlara gönderdi. Beraberlik golü geldi yine. Gol Zahir. üç üç. Amar bıraktı. Yerde kalan Zahir. Ve top filelere gitti sevgili izleyiciler. Durum dört üç oldu. Amar hat-trick yaptı. Durum dört üç. Gol pozisyonu boşta kaldı ve top filelere gitti. Top filelere gitti sevgili izleyiciler. Topu ağlara gönderen Amar Sulsevic. beş üç yaptı Amar ve kendisinin dördüncü takımının beşinci golünü attı. Karşı atak Berk ve müthiş bir gol geldi gerçekten de. Şimdi durum beş dört oldu. Berk Sezginer topu ağlara gönderdi. Durum beş dört oldu.
İsmail Cem. İsmail Cem vurdu, topu ağlara gönderdi sevgili izleyiciler. İsmail Cem topu ağlara gönderdi. altı dört oldu. Gol İsmail Cem. Topu filelere gönderdi İsmail Cem ve durumu altı dörde getirdi. Gol İsmail Cem. altı dört önde. Beymono F C. Sert bir vuruş, altı beş oldu. Yaşar Taşçı topu ağlara gönderiyor sevgili izleyiciler. Şimdi durum altı beş oldu. Gol Yaşar Taşçı. Şimdi Amar gol durumunda ve top filelere gitti. Çikotiç'e bıraktı. Ona da dokunmak kaldı. yedi beş oldu. Enis Çikotiç. Beymono F C son iki dakikaya girilirken farkı yeniden ikiye çıkardı. Gol Çikotiç. Fark yeniden ikiye çıktı. Korner kullanıyor. Yeşilyurt ve top filelere gitti. Mert Korkmaz topu ağlara gönderdi. Sevgili izleyiciler, bir sıfır oldu. Üçüncü dakikada gelen gol. Tabii bu maçı mutlaka kazanması lazım. Yeşilyurt grubun Murat Akyüz paslaşıyor. Yeşilyurt grup gol pozisyonu ve ikinci gol geldi. iki sıfır oldu. Top ileriye gitti. Adem Çalık topu ağlara gönderdi. Can Yunus Değer. Bir ara pas geldi. Mert Korkmaz. Yerden gol pozisyonu, Ömer Hacı Salihoğlu gol. üç sıfır oldu sevgili izleyiciler. Zafer. Zafer Polat. Veysel. Zafer Polat. Tunca Patır. Gol pozisyonu, boş alanda kimse yok, dokunamadı.
Karşı atak şansı. Adem top kaleciden döndü ve tamamladı. Top filelere gitti. Sevgili seyirciler, durum dört sıfır oldu. Farka gidiyor Yeşilyurt Grup. Gol Adem. Müsabakada son beş dakikaya girdik ilk yarıda. Mert Korkmaz. Ömer sert bir vuruş ve top filelerde beş oldu. beş sıfır oldu gol Ömer. yirmi beşinci dakika. Durum beş sıfır ve ilk yarı bitti. Ömer topu ağlara gönderdi. Durumu beş sıfıra getirdi. İlk yarıda şov yaptı sevgili izleyiciler. Şimdi gol pozisyonu var, top filelere gitti. Başlar başlamaz golü buldu. Çimsan reset ve top ağlara gitti. Can Yunus Değer golü attı. beş bir durum şimdi. Gol pozisyonu olabilir. Bir vuruş, top filelere gitti ve durum beş ikiye geldi. Edip Akşahin topu ağlara gönderdi. Şimdi durum beş iki. Gol Edip. Gol pozisyonu ve altıncı gol geliyor Kemal. Durum altı iki. Tekrar Can Yunus. Gol pozisyonu filelere gidiyor sevgili izleyiciler. Evet, ikinci yarıda yağmur gibi goller devam ediyor. Durum altı üç oldu. Sağ tarafa doğru bırakıyor Ömer. Ahmet Yıldırım müthiş bir gol attı. Ahmet Yıldırım köşeye bıraktı. yedi üç oldu. Gol Ahmet Yıldırım. Murat Akyüz, Engin. Çok güzel, mükemmel bir gol. Harika bir gol Adem'den geliyor sevgili izleyiciler. Nefis bir gol izledik. Mini Futbol Türkiye'nin en güzel golü belki de şu ana kadar ki. Zafer Polat kullandı. Plase bir vuruş ve fark yeniden dörde indi. Top ağlara gidiyor. Eren Caniklioğlu sekiz dört durum. Ahmet Yıldırım.
Şimdi bir gol şansı olabilirdi ama topu ayağının altından kaçırdı Edip Akşahin. Şimdi vuruyor ve topu da filelere gönderiyor. Evet sevgili izleyiciler, durum sekiz beş oldu. Topu ağlara gönderen futbolcu Can Yunus Değer. sekiz beşlik üstünlüğü var Yeşilyurt grubun. Penaltıyı kullanacak Çemsan Reset takımı. üç dakika kala. Can Yunus ve top filelere gitti. sekiz altı oldu. Fark ikiye düştü.